Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım 13 Ocak haftası sevgili Oğlak Burçları için nasıl bir enerjiyle geliyor? Bu haftanın aslında en sürprizli burcu Oğlak Burcu diyebilirim. Hemen hafta başında Güneş sizin burcunuzda olacak ve sürprizler gezegeni Uranüs'e üçgen açı yapacak. Bu da hayatınıza bambaşka, yepyeni bir enerjinin gelmesi anlamını taşıyor. Şimdi neler yaşanabilir? Yeni bir aşk, yeni bir ilişki, kendinizi iyi hissedeceğiniz yepyeni bir atılım veya işinizde, projenizde yapmak istediğiniz şeyle ilgili yepyeni, biraz da riskli bir fırsat karşınıza çıkabilir. Ve Oğlak burçları bu hafta çevrenizdeki insanları şaşırtabilirsiniz. Aa, gerçekten bunu mu yaptın? Gerçekten bunu mu aldın diyebilirler ya da bir ilişkinizle bu hafta gündem siz olabilirsiniz. Fakat gökyüzü diyor ki yenilik yaparken veya bir konuda enerjiler sizi alıp götürürken aşırı kontrolcü olmaktan biraz kaçının. Evet, risk alırken planlı davranmak önemli bu hafta ama bazen de duygusal anlamda kendinizi kısıtladığınızı, böyle belli kalıplara sokmaya çalıştığınızı fark edebilirsiniz. İşin içerisinde Uranüs var, sürprizler var. Belki de bu sürprizlerin size getireceği çok güzel enerjiler var sevgili Oğlak Burcu. O yüzden de yeniliklere karşı dirençli değil de biraz kucak açan bir tavırla yaklaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta uzun zamandır hayal ettiğiniz bir projeyi hayata geçirebilirsiniz diyor. Mesela bir iş fikriniz vardır, bunu geliştirebilir ve çok güzel destekler alabilirsiniz. Kendinize güveneceğiniz, cesur adımlar atmaktan çekinmeyeceğiniz bir hafta olacak. Ve hemen ikinci gününde Salı günü bir dolunay enerjisi var. Bu dolunayda tam olarak ilişkiler evinizde ve aşk hayatınızda yepyeni bir başlangıç ya da hayatınızdaki kişiyle bağlarınızın daha da kuvvetlenmesi, belki de ilişkilerde böyle sınırların çizildiğini hissediyorsanız ya da araya böyle mesafe girdi, soğukluk girdi uzun zamandır diyorsanız bu dolunay enerjisi iki tarafında içindeki o sevgi, şefkat duygularını uyandıracak ve belki de mesafeler, sınırlar ortadan kalkacak sevgili oğlaklar. Gerçekten sevdiğiniz kişiyle birlikte olma, onunla sınırları aşma haftası olacak bu hafta.
Aynı zamanda geleceğe dönük konuşmalar da yapabilirsiniz partnerinizle. Hem duygusal sınırları aşıp hem de gerçekten ne beklediğinizi ona söylemek, paylaşmak isteyebilirsiniz. Hem bir taraftan içinizdeki bir dürtü hayır yapma derken bir dürtü de duygularını serbest bırak diyecek. Aslında bu hafta bu ikisi arasında bir ikilem yaşayabilirsiniz. Fakat Uranüs'ün sürprizleri sizi alıp nerelere götürecek onu asla bilemeyiz bu hafta geçmeden. Aslında şöyle, sadece bu haftayı da etkilemiyor bu açı. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca devam edecek. O yüzden en çok da kalbinizin götürdüğü yere gitmek konusunda sürprizlere açık olmanız gereken bir hafta diyebilirim. Aynı zamanda finansal fırsatlar sevgili oğlaklar, belki de beklenmedik yerlerden karşınıza çıkabilecek olan kazanç fırsatları da bu hafta karşınıza çıkabilir. Belki bir yatırım fırsatı, hani bir şeyin fiyatının düşmesini bekliyorsunuzdur almak için. Aa, fiyatı düştü hemen gideyim alayım diyeceğiniz durumlar oluşabilir. Havayı iyi koklamakta fayda var. Aynı zamanda 14 Ocak'ta Mars Neptün'le üçgen açıda olacak. Bu da duygusal kararlar alırken bir taraftan mantığın süzgecinden geçirme zorunluluğunu size hissettirebilir. Hem bir taraftan sezgilerinizin peşinden gitmek istiyorsunuz, bir taraftan aklınız hayır diyor. Ya da mesajlaşırken o duygularınızı çok doğru aktaramayabilirsiniz. O yüzden iletişim kurarken Neptün dolayısıyla diyorum sesli iletişim. Hani yüz yüze gelemiyorsanız en azından kendinizi, duygularınızı, hislerinizi sesli bir şekilde iletmek daha faydalı olabilir. Çalışma arkadaşlarınızla bu hafta bir araya gelebilir ve çok güzel işbirlikleri yapabilirsiniz. Çok güzel kazançların kapısını birlikte aralayabilirsiniz. Aslında en çok işbirliği ve çalışma hayatınızdaki o sabrettiğinizin sonucunu alacağınız haftada bu hafta olacak. Belki uzun süredir o proje üstünde çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Artık bu haftadan itibaren sonuçlarını alacağınız bir süreç sizleri bekliyor diyebilirim. Bu hafta maillerinize dikkat edin. Mail atarken kime attığınıza veya hani doğru kişiye mi atıyorsunuz, doğru kişiyle mi irtibattasınız veya bir işiniz olur, o konuda bir yere başvurmanız, birisine danışmanız gerekir. Doğru kişiye mi danışıyorsunuz? Bu konuda da yine dikkatli olmakta fayda var. Yine 14 Ocak'ta Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı olacak. Bu da İş hayatınızda özellikle aşırı dedikodulu bir gündemi yaratabilir ve yalan yanlış haberler havada uçuşabilir. İşte falanca diyor ki şöyle olacakmış, filanca diyor ki böyle olacakmış gibi böyle asılsız haberlerin gezindiği bir ortamda kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden bu hafta iş yerinizde özellikle biraz dedikodulara da kulağınızı kapatmanız iyi olabilir.
Aynı zamanda iş yerinizde eğer böyle yaratıcı bir işle uğraşıyorsanız ve bir sunum yapmanız gerekiyorsa çok dikkat çekeceğiniz bir haftada sizleri bekliyor. Özellikle salı ve çarşamba günü olan sunumlarınız beklediğinizden daha pozitif, daha iyi geçebilir. Aynı zamanda hafta sonu Venüs'ün Satürn'e bir kavuşum açısı olacak. Şimdi Satürn sizin gezegeniniz. Zaten onu çok iyi tanıyorsunuz. Venüs'te aşk, iletişim, sanat ve güzel olan her şeyle bağlantılı, kazançlarla bağlantılı. Şimdi diyor ki oğlaklar, hafta sonu kime ne söylediğinize çok dikkat edin. Çünkü söylediğiniz şeyi ciddiye alabilir. Belki siz birine şakayla karışık bir şey söyleyeceksiniz ya da şaka yapacaksınız ama o bunu yanlış anlayabilir. O yüzden diyorum ya, bu hafta iletişimlerinizi mutlaka ya sesli ya da yüz yüze yapmaya çalışın. Çünkü çok sevdiğiniz birisidir ya da partnerinizdir ya da tam aranızda bir şeyler olmaya başlamıştır. Siz ona bir şaka yaparsınız ya da öylesine bir şey yazarsınız. O tamamen yanlış anlayabilir ve konu bambaşka yerlere çekilebilir. Buna çok açık olunan bir hafta. O yüzden iletişime çok dikkat diyorum. Ama aynı zamanda da büyük sürprizlere açık olun ve esnek olun diyorum oğlaklar. Çünkü hem işte, kariyerde, kazançta hem de aşkta hiç beklenmedik yerlerden fırsatlar kapınızı çalabilir. Özellikle de doğum haritasında 20 derece ve 24 derece arasında gezegeni olanlar bu sürprizlerden daha yoğun etkilenebilirler ve 10-11 derece bu derecelerde gezegeniniz varsa da aşk hayatınızda çok beklenmedik mesajlar ve gündemler oluşabilir. Şimdi anlatmış olduklarım tabii ki genel yorumdur. Asıl nokta atışı yorumlar sizin doğum haritanızda saklıdır. Biliyorsunuz ki hepimizin kendimize özgü birer doğum haritası var. Bu bizlere özel. Bizler burç yorumlarında ancak genel etkileri söyleyebiliyoruz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar